Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çark bir günümü yönetiyor yapacağım. Arkadaşlar gör- çarkı kardeşim hazırladı. Bu arada arkadaşlar abonelerim çok arttı. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada kardeşimin ka- kanalına da abone olursanız çok sevinirim açıklama kısmında. Hemen çarkımızı çevirerek başlayalım.
Olurlar.
Evet arkadaşlar, çarkımızı çeviriyoruz. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Geç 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 geç. Geç. Yok geçme. Geç mi geçme mi? Bilmiyorum ne olduğunu. Ateş tilkine istediği kıyafeti al. Hemen alalım. Evet arkadaşlar, ateş tilkimi çıkartayım. Durun bir dakika ses. Evet arkadaşlar, ateş tilkimi çıkartıyorum. Ateş tilki.
Merhaba. İlk defa beni çıkardın.
Ne ilk defası? İstediğim bir eşyayı alacağım ben.
<gasps> Çok değişik.
Gözlük alayım mı?
Hmm, evet gözlüğüm biraz eskimiş de. Ya ben sana bir...
Bunu alayım mı? Ya da bunu.
Hmm, bu güzel.
Ha, güzel.
Ya ben...
Bunu mu alalım?
Ya ben evlenebilir miyim?
Hayır.
Ben daha bebeğim.
Hayır.
Bebek miyim?
Evet.
Ben bunu istiyorum.
Çok tatlısın.
Evet, aynen onu.
Aldım.
Çok teşekkür ederim. Ya artık ben de bir gün videos falan çek ya.
Tamam, çekeceğim. Bak bundan sonra...
Sepette herkes sana dargın, depresyonda.
Niye?
Çıkarmadığın için.
Ha. Çıkartacağım bu. Bundan sonraki Bundan sonraki videomda sana...
Ben sana
Kış. Ha, bir şey yok.
ben sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Gökkuşağı var ya, renkliden renkli onu söyledim.
Hı.
Aman gökkuşağını onu söyledim, renkliyi. Aşık oldum diyor.
Hmm. Tamam, görüşürüz.
Sence kız mı?
Arkadaşlar ikinci çarkımıza geçelim. Arkadaşlar bir dakika çarktan çıkartayım bir.
Evet arkadaşlar, çevirelim. Kara Panter'i mutlu et. Hemen ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kara Panter'imi çıkartayım. Kara Panter'i. Efendim. Nasılsın? İyiyim. Nereye gidelim? Büyümem. Gel sana istediğim bir eşya alayım ben. Gerçekten mi? Hmm, ne olsam ki? Gözlük alacağım ben. Emin misin? Şapka var bak. Yok, gözlük. Tamam, hangisini istersin? Hmm, bunu. Bunu mu? Ha, tamam. Teşekkür edeyim. Tamam, görüşürüz. Çok mutlu ettin beni. Sağ ol, sağ ol canım. Hı hı hı. Arkadaşlar, bunu da yaptığımıza göre geçelim. Evet arkadaşlar, epey azaldı. Hadi bakayım çevirelim. Ateş tilkine. Evet. Seni satacağım deyip koy. Ateş tilkime. E daha yeni mutlu ettim yavrucağı ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ateş tilkimi çıkartacağım. Ciddi bir ses tonuyla konuşmam lazım. <sighs>
Merhaba, çok teşekkür ederim tekrar.
Satacağım seni.
Niye?
Bıktım senin elinden.
Niye ki?
Bin lira harcattın bana.
Ama
Satacağım seni ya.
ama ben ama ben istemeden.
Görüşürüz.
Ama sen bana
Arkadaşlar. Aram bozuldu. Canım biricik bir tane. En sevdiğim petimle aramı bozdun Aybüke. Görüşeceğiz birazdan. Yanımda bekliyor da sır sır gülüyor bana ya.
arkadaş
Arkadaşlar diğer görevimize geçelim. Arkadaşlar görevlerimiz çok azaldı. <laughs>
<laughs> tamam.
Evet çeviriyoruz. Ya geç geç. Yok hatta geçme. Renkli ile ateş tilkini buluştur. E arkadaşlar ateş tilkimin az önce gönlünü kırdım. Bir gönlünü alıp bir barıştıracağım. Bu ne? Arkadaşlar geçelim. Evet arkadaşlar ateş tilkim çıkartacağım. Merhaba canım. Canım. Özür dilerim.
Ben sana küstüm.
Çark videosu çekiyordum. Orada yazmış eşek ayıbı kaplan.
Ya ben yazmadım. Ay yazdım da pardon ama yalan söylemeyeyim şimdi.
Seni renkliyle buluşturacağım. Dedikodu yaparsınız.
Ya yine mi? O hayır, hayırsızla ben buluşmak istemiyorum.
Niye ya?
Sen niye renkli hayırsız diyorsun pardon ama.
Burada beklemeliyiz. Birazdan gelir. Ee, senin kılığını azıcık çevirelim mi?
Sen bilirsin.
Hı, tamam. Barıştık mı?
Tamam.
Bak bunu giyeceğim mi?
Hayır.
Hmm, böyle kalsın mı? Çok tatlı oluyorsun böyle.
Hı hı. Renkli kesin çok kötü geliyordur.
Hmm.
Yine işte kötü kötü elbiseler falan filan.
Aha oradalar.
Geliyoruz. Merhaba. Biz bunları nerede bu şey yapalım?
Gel banka koyak şunu.
Ben oraya otursam. <gasps> Olmuyor.
Aa, mızıkçılar. Gel ya.
Ne yapalım?
E, I, Avukapa. Ay benim sesime ne oldu? <coughs> Ha tamam düzeldim.
Renkli.
Efendim.
Sen de hiç konuşmuyorsun. Sana ne oldu?
Bilmiyorum ya, utandım azıcık.
Beni kaçıyor ya.
Ee renkliciğim. Daha daha ne haber? İyiyim Fatma Zehra abla. Seni şu hayırsızı görmediğim sürece.
Ya bana hayırsız diyor bak.
Ee,
Küstü.
öyle demeyin ama birbirinize, değil mi yani?
Küstü. Derim.
Neyse gidelim biz çarkı çevirmeye arkadaşlar.
Ama bu
Boş ver boş ver. Bunlar daha çok sorun çıkartır sonra. Yaparız bir şeyler işte. Evet arkadaşlar, çarkı çevirmeye gidelim. Arkadaşlar beş tane görevimiz kaldı. üç tane de, iki tane daha çevirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Çevirdik bakalım. Ne gelecek? Hayır. Gelme. iki bin lira harca ne ya? Of. Arkadaşlar harcamaya gidiyorum. Bugün paramı bitirdim. Arkadaşlar paramı harcıyorum. iki bin lira eşya var mı onu da bilmiyorum. Ben her şeyi sömürdüğüm için yani.
Bakalım. Ha. Ha, bin liralık kuşu varmış. Altı var mı bunun? Altında bin liraysa olur bu iş bak. sekiz yüz liraymış. Tamam, iki yüz liraya da bir şey alırız artık. Ha, yok, yer değiştirmeyeceğim. Şu tipimi bir düzelteyim tekrardan. Evet arkadaşlar. iki yüz liraya da uçak alalım bari. Kalkacak. Evet. Hadi uçuralım kağıt uçağımızı. Nerede o? Heh, burada. Uçalım. Vay! Arkadaşlar sonradan pembeye döndü. İnanamıyorum. Bir daha uçuracağım. Şuna bakın arkadaşlar. Vay! Arkadaşlar bir çark daha çevireceğim. Sonra videom bitiyor. Çevirmeye gidelim. Arkadaşlar üç görevimiz kaldı. Son çevirişimiz çevirelim. Bir videomda renkli ile gökkuşağını evlendi. Arkadaşlar onlar daha tanışmadı bile. Aa, tamam arkadaşlar durun. Şunu silelim. Son bir şey arkadaşlar. Son. Çevir. Geç geç. Geç. Ay geç. Arkadaşlar kuşumu göstereyim. Hemen bir dakikanızı rica edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu benim kızım. Isırıyor birazcık, uykusu gelmiş. Çocuğum nasılsın? İsmi Lokum arkadaşlar. Bak bakayım buraya. Ay. Arkadaşlar kuşumun videolarını da atıyorum zaman zaman. Evet arkadaşlar, kapatalım. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.